bir Mayıs iki bin yirmi beş günlerden Perşembe. Güzel insanlar, İzmir'den her zamanki gibi doğa yürüyüşümüzden bugün eşimle birlikte selamlar diyelim. Yılda bir kez bir veya iki kez yürüyoruz. O da bugüne denk geldi. Ve İşçi Bayramı diye bildiğimiz bir Mayıs'ı kutlayanlara, olanlara e, tebrik ediyorum. E, hayırlı işler diliyorum güzel insanlar. Bugün hedefimizi tutturduk. Bu arada yine özellikle, özellikle benim gibi tedavi gören, şu anda zorluklarını yaşayan, yani e, tabiri caizse sıkıntı yaşayan bütün güzel insanlara, hepinize, sizlere selamlarımı iletiyorum. Biraz daha dayanın, biraz daha sabır, tedavinize devam edin. Bırakmak yok, yılgınlık yok, pes etmek yok. Aldığımız nefes boyunca yaşamaya devam edeceğiz inşallah. Bunu da kaliteli hale getirebilmek için inşallah sizler de ayağa kalktığınızda, yürümeye başladığınızda ve kendinizi iyi hissettiğinizde bol bol elinizden geldiğince yürümeye başlayın. Geçen gün de buraya geldim. Yalnız gelmiştim. Islanmıştım biraz. Tam değil ama bugün de yağmur yağdı. Şimdi yine aynı, aynı şey oldu. Eşimle geldim. Şimdi e, yani inanın çok ilginç bir şey. Var bir tevafuk burada. Güzel insanlar gördüğünüz gibi <clears throat> şimdi e, bir yere saklamamla, yani en azından yağmuru yiyip ıslanmayalım. İyi oluyor böyle. E, evet güzel insanlar, e, sizlere e, dediğim gibi her zaman dediğim gibi yürüyüş yapmaya çalışın. Yürüyüş yapın. Elinizden geldiğince imkanınız varsa, yani varsa imkanınız, e, özellikle e, doğal ortamda, yeşillik ortamında yürümeye çalışın ki bu bitkilerin salgıladığı tüm şeylerden istifade edelim. Sağlığımızı sağlık katalım. Evet, yağmur şiddetleniyor. Bir yere saklanalım ki bu yağmuru özellikle direkt yemeyelim. İzmir'den selamlar. Hayırlı günler diyorum. Tüm hastalara geçmiş olsun diyorum. Sizlere şifa diliyorum.